Malumunuz Ekim ayından itibaren meclis de biliyor, sizler de biliyorsunuz. En son siz söz verdiniz. Sağ olun, siz yine mimari ve statik projeleri bana teslim ettiniz Villa Kent'le ilgili ama bizim istediğimiz zemin etüt raporunu halen daha veremediniz bize. 6 ay geçti.
O ben istedim, arkadaşlarım verdi şeyde yok mu?
Şimdi bu evet, yani zemin etüt raporu maalesef zaten biz hep bunu konuşuyorduk. Bu yine halen daha 6 aydır elimize gelmedi başkanım. Şimdi bununla ilgili yapım aşamasına başladınız. Şimdi Villa Kent'teki sorunlardan birini yine söylüyorum. Zaten burada belki 500 tane insanı mutlu edecektiniz. Ağustos ayında teslim edeceğiniz zaman bu 500 insan da mutsuz olacaklar. Ama bunun tedbirini yine başta almanızı öneriyorum başkanım. Tabii bu nedir başkanım? Şimdi dış cephe bir örnek daire yaptınız zaten. Malum örnek daire tüm daireleri temsil eden daire demektir. Bunun dış cephe yalıtımında mesela taş yünü 7,5 kilopascal <clears throat> taşıması gereken yüzeye dik atılan yalıtımın taş yünü olması gerekirken yerinde XPS yapılıyor başkanım. Ayrıca içeride kalorifer tesisatı zeminden ısı yalıtımı olması gerekirken sözleşmenizi söylüyorum. Sözleşmenizde bunlar var vatandaşa verdiğiniz zaman. Zeminden ısı yalıtımı olması gerekirken yerinde petekli kalorifer tesisatı yapıyorsunuz başkanım. Tabii bu çatıyı filan da bunları yine Allah nasip ederse ileriki zamanlarda yine konuşacağız tabii ki. Yine söyleyeceğiz. Şimdiden önleminizi almanızı tavsiye ediyorum. 500 tane mutlu edeceğiz insanı da mutsuz etmeyin. Bari o 500 kişi mutlu kalsın. Yani burada 550 bin kişi mutsuz oldu ama bu 500 kişi yine mutluluğu bozulmasın başkanım. Saygılar sunuyorum.